Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Le Pen, göçmenler düşman ordusundan beter, demografik bir tsunami yaşayacağız. Fransa'da Ulusal Cephe'nin eski onursal başkanı Jean-Marie Le Pen, Causeur dergisine verdiği röportajda demografik bir tsunami yaşayacağız dedi. Fransa'yı siyahilerin tamamının yıllardır kınadığı göçmen tehdidinden kurtarabilir miyiz sorusuna bu hala mümkün ama zor olacak diyen Jean-Marie Le Pen şu ifadeleri kullandı. Bununla başa çıkmak için Ulusal Cephe gibi radikal bir muhalefete ihtiyacımız var. Fransız siyasetinde hiç görülmemiş kararlar almamız gerekiyor. Toprak hakları, aile birleşimi, sığınma hakkı olan kanunları kaldırmalıyız. Yetkililer hızlı hareket etmezlerse Ceuta'da 8.000 kişi şehri işgal ettiğinde ve yetkililer onları nasıl durduracaklarını bilemedikleri durum büyük ölçüde bizim başımıza gelecek dedi. Askeri yöntemleri kullanma tavsiyesinde bulunan Le Pen, çıplak elleriyle gelen yemek isteyen insanlara karşı kendimizi savunmamak için değil, silahlarla, botlarla, miğferlerle savaşmak ve insanları öldürmek için eğitildik. Bu göç istilasının sonu zafer kazanmış bir düşman ordusundan daha kötü olacaktır. Çünkü düşman ordusu alacağını aldıktan sonra tek bir arzusu vardır, eve dönmek. Halbuki göçmenler bir tek şeyi düşünür, burada kalmak dedi. Yunan stratejistten Avrupa'ya Türkiye uyarısı, ihtimal vermeyen Osmanlı'ya baksın. Yunan jeostratejik analist Vasilis Kopsaşilis, yayın organı Liberal'de kaleme aldığı makalede Türkiye'nin stratejik konumu ve Türkiye'nin deniz yolları için yaptığı hamleleri yorumladı. Kopsaşilis makalesinde pandeminin en önemli sonuçlarından biri batılı tüketici pazarlarının Afrika'nın stratejik ham maddelerine, Doğu Asya'daki üretim hatlarına olan güçlü bağımlılığının ortaya çıkması ve başta nakliye olmak üzere tedarik zincirindeki artan maliyetlerdir ifadelerini kullandı. Kopsaşilis'e göre liberal batı toplumlarında tüketiciye yönelik baskılar ekonomik ve sosyal düzenlerini, dolayısıyla oylarını etkiler. İstikrarsızlaştırmanın diğer parametreleri dikkate alındığında durumun kötüleşmesi Avrupa'da tarihsel sonuçlar doğurabilir, dedi. Argonot seferinden günümüze kadar ticaret yollarının kontrolünün yüzyıllar boyunca tarihin kahramanlarını belirlediği bir gerçektir diyen Yunan uzman, o dönemde Osmanlılar Avrupalıların Asya'ya giden yolunu kapatmış ve alternatif deniz yolları bulununcaya kadar Avrupa kendisini siyasi kaos ve kıtlık içinde bulmuştur. Bugün aynı tarihsel deneyim Türkiye'nin stratejik düşüncesinin merkezinde yer almaktadır. Ticaret yollarını kontrol etme çabası jeostratejik vizyonunun temel taşıdır ifadelerine yer verdi. Yunan uzmana göre stratejik yollar üzerindeki bir tıkanıklığı ihtimal dışı görenlerin Osmanlı'nın İstanbul'u fethettikten sonra Avrupa için stratejik deniz yollarını nasıl eline aldığına bakmalı. İstanbul'un fethi işlerin gidişatını değiştirdi. Bugünkü stratejide de Türkiye yalnız değil diyen Yunan uzman, aynı dalga boyunda Rusya ile istişare halinde. Ortak ticaret yolları ve rolleri var. Kremlin ve Ankara rekabet halindeki çıkarlarının hiçbirinin ortak Rus-Türk çıkarlarının büyük resmini etkilemesine izin vermeyecekleri konusunda hemfikir. Yunan uzman Kopsaşelis makalesinin devamında Türkiye'nin hamlelerini şöyle sıralıyor.
Ankara'nın stratejisindeki en önemli ticaret kanalı Kızıldeniz'dir. Türkiye'nin Rusya ile ittifakı Karadeniz'deki barışı güvence altına alırken Somali'deki varlığı ve yakın zamanda Suudi Arabistan'la ilişkilerdeki kriz muhtemelen geçmişte kalması Kızıldeniz için önemli. Ege'nin kontrolü için Yunanistan'la ve Kızıldeniz'in kontrolü için Mısır ile rekabet potansiyel olarak bu çok önemli denizcilik ve ticaret kanalının engellenmesine yol açabilir. Türkiye'nin Libya'daki varlığı tesadüfi değildir. Libya, güney ucu Gine Körfezi tarafından Avrupa'ya giden önemli bir stratejik ham madde ve göç kanalı. Türkiye'nin Mali, Nijer, Çad, Nijerya ve Cezayir ile olan tuhaf ilişkisi Türk stratejisinin merkezinde yer alıyor. Arap Denizi ve daha geniş Hint Okyanusu'nun kontrolü Türkiye'nin Katar, Pakistan ve Somali ile ilişkiler stratejisi olan Mezopotamya'nın kontrolü ile sağlanıyor. Türkiye'nin helikopter gemilerine ve küçük uçak gemilerine yaptığı yatırım yalnızca gelecekteki mavi donanma operasyonları perspektifiyle doğrulanabilir. Türkiye aynı zamanda jeopolitik ve kültürel bir aktör olarak enerji ve ticaretin iki karayolu ayağını oluşturdu. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu bağlantısı yoksul Orta Asya devletlerini coğrafi ve ekonomik izolasyondan çıkarmak için çok iddialı bir planın sadece başlangıcıdır. Ve bu hedefte Türkiye'nin ABD askerlerinin geri çekilmesi sonrasında Afganistan'da rol oynama çalışmasını açıklamaktadır ifadelerini kullandı. Rusya Kızıldeniz için harekete geçiyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Sudanlı mevkidaşı Meryem Sadık Mehdi ile görüşmesinin ardından ortak basın toplantısında konuştu. Hartum ile Moskova arasında imzalanan Kızıldeniz'de Rusya'ya ait bir deniz üssü kurulmasına yönelik anlaşmaya dair Lavrov, Sudanlı bakana Rusya'da bu anlaşmanın onay sürecinin başlatıldığını anlattım. Sayın Bakan, Sudan'ın da anlaşmanın onay sürecini başlatmaya hazır olduğunu söyledi, dedi. Lavrov, bu sürecin Sudan parlamentosunda bu amaçlar için uygulanan prosedürlere uygun olarak gerçekleştirileceğini belirtti. Sudan ile Rusya arasında yapılan anlaşma geçen yılın Kasım ayında duyurulmuştu. Amerika Birleşik Devletleri Küba'ya yönelik tam bir ablukaya hazırlanıyor. ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın demokrasi ve devirme planında farklı yöntemler kullanacağız açıklamasından sonra Biden'ın cephe aldığı ülkelerde sokak olayları patlak verdi. Rusya, Kolombiya ve Haiti'deki gerilimi son olarak Küba'daki protestolar takip etti. Washington, Küba'da iktidarın ele geçirilmesiyle son derece şiddetli bir şekilde ilgileniyor diyen Rus basını, çünkü bu ABD'nin etkisini önemli ölçüde güçlendirecek ve adada Rus askeri üslerinin taktik ve stratejik silahlarının olası konuşlandırılmasına karşı koruma sağlayacaktır ifadelerini kullandı. Rus basınına göre ordu zaten protestoları bastırmaya muktedir. ABD'nin herhangi bir dış müdahaleyi önlemek, özellikle Rus tarafının yardımını engellemek için savaş gemilerini Küba kıyılarına göndermeyi planladığı, asıl amacının adayı ablukaya almak olduğu biliniyordu ifadelerine yer verildi. Haberde Rus analistlere göre Küba'daki protestoların nedeni ABD müdahalesi olabilir. Rus tarafı henüz Küba'da olup bitenler hakkında bir değerlendirme yapmadı. Ancak Havana'dan bir talep olması durumunda Rus askeri Özgürlük Adası'na gidebilir ifadesi kullanıldı. Öte yandan ABD Başkanı Joe Biden Küba'daki protesto gösterilerini dikkate değer ve özgürlük için yüksek sesle dile getirilen çağrı şeklinde değerlendirdi.
Uzun zamandır doğrusu hiç bu protesto gibi bir şey gördüğümüzü sanmıyorum ifadesini kullanan Joe Biden, Küba halkının yanında olduğunu vurgulayarak Küba halkı cesurca temel ve evrensel haklarını savunuyor dedi. Uzman isim açıkladı. Türkiye dünyada üçüncü olacak. Sancak Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. Daha önce bu alanda Koral'da sıklıkla duyuldu. Savunma politikaları analisti Turan Oğuz, Türkiye'nin elektronik harp gücü hakkında önemli değerlendirmelerde bulundu. Oğuz, Türkiye'nin bu alanda ABD ve Rusya'nın yanında dünyada kendi ekolünü geliştiren üçüncü ülke olabileceğini ifade etti. Türkiye'nin Bahar Kalkanı Harekatı sırasında elektronik harbin 3 ana bileşenini de havada ve karada başarıyla kullanarak dünya sahnesine sürdüğünü hatırlatan Turan Oğuz, İdlib'de Türk personeli ve kurmay zekasının SİHA'lar, istihbarat ve elektronik harp gibi unsurları hem hızlı hem de başarılı şekilde kullanmasının sonucu getiren en önemli faktörler olarak öne çıktığının altını çizdi. Oğuz, bu süreçle birlikte o güne kadar elektronik harp konusunda dünya tarafından bilinmeyen Türk sistemleri bir anda merak uyandırmaya başladı. Hatta bu merak bir adım daha ileriye taşındı ve Türk SİHA'ları kadar Ankara'nın elektronik harp kabiliyeti de araştırmalara konu olmaya, iltifatların merkezinde kendine yer bulmaya başladı dedi. Türkiye'nin gelecekteki iki lider atılım alanı olacağını değerlendiren Turan Oğuz, insansız sistemler ve elektronik harp alanlarında yarınlarımız için çok olumlu sinyaller geliyor diyerek ülkemiz bu çabalarını artırarak kararlılıkla devam ettirirse ABD, Rusya ve İsrail'in oluşturduğu en üst lige kısa sürede çıkacaktır. Hatta gelecekte ABD ve Rusya'nın yanında tamamen kendi ekolünü geliştiren 3. ülke olabilir ifadelerini kullandı. Hafter'in provokasyonuna karşı Libyalılardan Türk bayraklı dayanışma gösterisi. Libya'da gayrimeşru güçlerin lideri Hafter'in kontrolündeki Tobruk kentinde Hafter milisleri tarafından yola Türk bayrakları serilerek gerçekleştirilen provokasyon girişimi protesto edildi. Başkent Trablus'ta toplanan kalabalık Türk bayrakları taşıdı. Trablus'un Şehitler Meydanı'nda toplanan Libyalılar ellerinde Libya ve Türk bayrakları ile ülkenin doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Halife Hafter'i kınayarak savaş suçlusu Hafter'e hayır sloganları attı. Türk bayrağı taşıyan Libyalılardan Hüseyin El Tüveyri, bugün Türk bayrağına saldıranlara karşı Türk bayrağı taşıyoruz. Çünkü Türkiye'nin Libya'ya, Filistin'e ve tüm ülkelere yönelik onurlu bir duruşu var diye konuştu. Avrupa Birliği'ne Türkiye çağrısı, sorunlar bir an önce çözülmeli. Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı Peter Szijjártó, Brüksel'de AB ülkelerinin Dışişleri Bakanları toplantısına katıldı. Toplantı sonrasında Macar gazetecilere konuşan Szijjártó, gelecekte dünya siyasetini ve ekonomisini salgın ve göçün belirleyeceğini, AB'nin de buna hazırlanması gerektiğini kaydetti. Szijjártó, Avrupa'nın güvenliğinin sağlanması için göç dalgasının durdurulması gerektiğini ifade etti. NATO'nun Afganistan'dan çekilmesinin güvenlik sorunu anlamına geleceğini vurgulayan Szijjártó, bunun da Afganistan'ı tekrar göç kaynağı yapabileceğini söyledi. Szijjártó, şimdiden günlük binlerce ailenin Afganistan'ı terk ederek Avrupa'ya doğru yola çıktığına dikkati çekerek yeni göç baskısını önlemek için Türkiye ile göç konusunda tüm sorunlar bir an önce çözülmeli diye konuştu.
İsrail Dışişleri Bakanı Lapid, iki devletli çözümü desteklediğim sır değil. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi'nde yaptığı konuşmada Filistin-İsrail meselesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Filistin-İsrail meselesinde iki devletli çözümden yana olduğunu dile getiren Lapid, iki devletli çözümü desteklediğim bir sır değil. Maalesef şu anda bunun için mevcut bir plan yok. Ancak hepimizin hatırlaması gereken bir şey var. Bir Filistin devleti olacaksa bu barışçıl bir demokrasi olmalıdır. Hayatlarımıza yönelik başka bir tehdidin inşasında yer almamız istenemez ifadelerini kullandı. Lapid, Filistin ekonomisinin inşası için katkı sunmaya hazır olduklarını kaydetti. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.